Hazreti Musa Allah'ı gördü mü? Bu da mesela çokça sorulan bir sorudur. Hazreti Musa Allah'ı görmek istedi. Ama Allah'ı kesinlikle göremedi. Çünkü Allah'ı kimse göremez. Peygamberler bile olsa Allah'ı kesinlikle kimse göremez. O yüzden Hazreti Muhammed de Allah'ı görmemiştir hiçbir zaman fiziksel olarak. Hazreti Musa'ya kendini göstermeyen Allah Hazreti Muhammed'e de göstermez. Çünkü Bakara suresinin 285. ayetine göre peygamberler arasında çelişki, yani ayrım yapmayın dediğine göre hiçbir peygamberler arasında ayrım yapamayız. Hepsi birer bir zincirin devamıdır, bir halkanın devamıdır. Allah'ı görmek sünnetullah'a, yani tabiat kanunlarına, eşyanın tabiatına aykırıdır. Hiç kimse Allah'ı göremez. Böyle bir saygısızlık da yapamaz. Onun için Musa bu hatayı yaptı. Aynı zamanda olduğu gibi bayıldı. Çünkü bu yükü taşıyamadığını anladı sonunda.